Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, çok kıymetli kardeşlerim, birbirlerini Allah için seven kardeşler topluluğu olarak tekrar bir İslami şuur derslerinde birlikteyiz. İnşallah bugün 57.sini icra edeceğiz. Konumuz dua ve kabul olunan dualar. Tabi dua olunca hemen Rabbimizin şu ifadesi ilk dikkatimizi çeken ayet. Kul, de ki ya Muhammed, de ki ya Muhammed, مَا يَعْبَوْ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Duanız olmasa Rabbim size ne diye kıymet versin ki? Evet kardeşlerim, hakikaten duanız olmasa Rabbim size niçin kıymet versin ki? Demek ki duamız bizim kıymetimiz, duamız bizim değerimiz. Zaten dua ibadettir. Allah'ın Resulü öyle buyurur. Ed-dua'u ibadetun, dua ibadettir. Ve diğer rivayette de Ed-dua'u muhul ibade, dua ibadetin özüdür. İşte ibadet etmek, Allah katında değerli olmak, ibadetin özünü işlemektir dua etmek. Şimdi tabi peygamberlerin duasına şahit oluyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Hz. Adem'den, Hz. Musa'dan, Hz. İbrahim'den, Hz. Yunus'tan. Mesela üç karanlık içerisinde düşünün ki gecenin karanlığı, denizin karanlığı, balığın karanlığı. Üç karanlığı delip de Rabbinin huzurunda kabul makamına varan bir dua. Peygamber duası, Yunus'un duası. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhanek. Ya Rab, senden başka ilah yoktur. Seni tesbih ederim. İnni kuntu minez zalimin. Muhakkak ki ben zalimlerden oldum. Hakkını hakkıyla yerine getirenlerden olamadım.
Allah'ın Resulü bu kıymetli dua ile alakalı, yani sıkıntı, gam, dert içerisinde olan müminlerden, Müslümanlardan her kim Yunus bin Metta'nın bu duasını yaparsa Allah Celle Celaluhu nasıl ki Yunus'a icabet etti, Allah'ın izniyle o müminin, o Müslümanın duasına icabet eder, duasını kabul eder. Tabi Hazreti Adem'in duası Havva ile aynı şekilde meşhurdur. Öyle bir Rabbimiz var ki, yani kullara rahmeti, merhameti, "Üd'uni estecib lekum", bana dua ediniz ki duanızı kabul edeyim. İnsanlardan isterseniz kızar, Allah'tan da istemez iseniz kızar. İnsanlardan talebiniz olursa belki öfkelenir ama Hazreti Allah ondan bir talebiniz olmazsa öfkelenir. Bu sebebe binaen İnnallâhe yuhibbul mulhîne fid-dua buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah duada ısrarcı olanı sever. Israrla iste. Öyle bir zattan istiyorsun ki kendisinden istenilmeyi seven ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam önemli olan isteklerinde 3 defa duasını tekrar ederdi. Çünkü Allah Celle Celaluhu kulunun tazarru ile, niyaz ile, yalvarmayla, yakarma ile, dua ile kendisini yönelişini gerçekten seviyor. Yine öyle buyuruyor Rabbimiz. Ve izâ se'eleke ibâdî anni, kulum, kullarım benim hakkımda sana sorarlarsa fe inni karibi, ben yakınım, ben yakınım. Fe inni karib, ben yakınım. Ucibu davetet da izâ deani. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına icabet ederim. Ya Resulallah, sesimizi mi yükseltelim duada, uzak mı Rabbimiz? Yoksa kısalım mı? Allah'ın Resulü sizin sesinizi ve kalbinizden geçeni bilendir o. Bu sebebe binaen duada sesler yükseltmeye, duada bağırmaya gerek yok ki. Çünkü o bize şah damarımızdan daha da yakındır.
Duanın kabulünde Allah'ın Resulü'nün sünnetine icabet etmek lazım. O bizim örneğimiz, o bizim önderimiz. Adamın birisi mescitte hemen elini açtı. Ya Rab, senden şunu istiyorum. Senden niyazım budur Ya Rab. Resulullah Efendimiz acele etti buyurdu. Çünkü duanın edebi, duanın adabı, kul elini kaldırdığı zaman Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Önce bir besmele ile giriş yapmak lazım. Sonra hamdele ile devam etmek lazım. Daha sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam ile, sonra Kur'an dualarından Rabbimizi öven, metheden o tesbihattan arz etmek lazım. Sonra isteyeceğini istemek lazım. İşte acele etti buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Duayı biz ikiye ayırıyoruz. Birisi kavli dua, bir diğeri fiili dua. Fiili dua olmadan kavli dua olmaz. Nedir efendim fiili dua? Fiili dua üzerimize düşeni yapmaktır. Mesela bir fakir gördük, imkanın var, onun da ihtiyacı var. Fiili dua nedir? Götürüp o fakire imkanından vermektir. Bir borçlu var, borcunu ödeyememiş, size müracaat etmiş, sizin de ödeme imkanınız var. Götürüp ona borcunu ödeyecek miktarı veyahut da belli bir miktar arz etmenizdir. Cebimizde para var, imkan var, size bir fakir, fukara, borçlu sığınmış ama siz ben sana dua edeyim kardeşim, Ya Rab bu kardeşimin borcunu gider diye. Önce fiili dua lazım. Önce fiili dua lazım. Allah'ım düşmanı kahrı perişan eyle. Yani düşmana karşı buğzu olmadan, düşmana karşı fiili mücadelesi olmadan, düşmanın hilesini, tuzağını, silahını boşa çıkarmanın gayreti, derdi olmadan sadece elini aç. Ya Rab düşmanı kahrı perişan eyle. Önce fiili dua lazım. Allah'ım gençliğimizi koru. Önce fiili dua lazım. Yani gençlerimizin maddi, manevi ihtiyaçlarını iyi tespit edip ona göre müthiş ahiretini kazandıracak, dünyasını mamur edecek bir eğitim, bir terbiye, bir ahlak, bir adap vermemiz lazım. Sonra elimizi açıp Ya Rab Elimizden gelen budur. Biz üzerimize düşen yaptık. Nefsimizi, neslimizi, gençliğimizi her türlü zahiri batini sıkıntılardan muhafaza ile ondan sonra kavli duayı ortaya koymak lazım. Nuh Aleyhisselam'ın duası فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Dedim ki Rabbinizden af dileyiniz. O çok affedicidir. يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Üzerinizden yağmuru bol bol yağdırır. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ. Hem mallarla hem oğullarla sizi destekler. وَيَجْعَلْ لَكُمْ cennet. Size nice bahçeler lütfeder. وَيَجْعَلْ لَكُمْ اَنْهَارًا. Size nehirler lütfeder. İşte bu yöneliş, Allah'a bu varış hem arzın hem semavatın bereket kapılarını açar. Adamın birisi Hasan-ı Basri'ye geldi. Dedi ki, ey Allah'ın sevgili kulu, bizim belde kuraklıkla mücadele ediyor. Dedi ki, istiğfar ediniz. Ahaliye söyle, Allah'tan af dilesinler, estağfirullah desinler. Ya Rab tövbeler olsun, istiğfar olsun, hata rahına gittiklerimize, bilip ettiklerimize, bilmeyip ettiklerimize. Sonra başka bir genç geldi. Uzun süredir evliyim ama çocuğumuz olmuyor. Dedi ki istiğfar edin, Allah'tan af dileyiniz. Sonra bağımız, bahçemiz ürün vermez oldu, bereketi kalmadı. Dedi ki istiğfar ediniz, sularımız kurudu. Dedi ki istiğfar ediniz. Adamın birisinin dikkatini çeker. Der ki efendim, kim gelse istiğfar ediniz dedin. O da dedi ki ben değilim diyen Allah öyle buyurdu. Biraz önceki okumuş olduğum Nuh Aleyhisselam'ın diliyle o duayı, o ayeti kerimeyi izah buyurdu. İşte Allah buyuruyor. Yağmursa istiğfar, evladiyese istiğfar, mal mülk servetse istiğfar, böyle göz alımlı bahçelerse istiğfar. Bütün bunları Allah buyuruyor. O şekilde bolca tövbe, istiğfar edin. Elleri dua ederken duayı açmak, duada elleri açmak da sünnettir. Ebu Musa el-Eş'ari öyle buyuruyor. Ben gördüm Resulullah dua ederken ellerini öyle açmıştı ki neredeyse koltuğunun altı beyazı gözükecekti diye ifade ediyor. Duaya hamd ile başlanmalı, hamdele ile başlanmalı. Besmelesiz, hamdelesiz dua acele edilen dua olur. Kabulün şartları oluşmamış dua olur.
Dua ihlas ile kaimdir. Samimi olunmalı. Dua sadece ses değildir. Sadece nefes değildir. Dua kalbin, gönlün Rabbine olan bağıdır. Bu bir tazarrudur. Bu bir yakarıştır. Bu kulun acziyetini en samimi bir şekilde ifade etmektir. Gönül kırık olmalı, acziyetin bilinmeli, istediği Rabbin azameti hissedilmeli. O zaman açmalı kul elini, Ya Rab dediği zaman besmele, hamdele, salveleden sonra icabetin şartları oluşmalı. Dua devamlı yapılmalı. Dua ettim de kabul olmalı olmadı diye acele edilmemeli. Allah Celle Celaluhu kulun duada ısrarcı olmasını sever. Ve aslında kabul olunmayan dua da yoktur. Hani buyuruyor ya Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yüstecebu dua'u ehadikum ma lem ya'cel kad da'avtullaha felem yestecib li. Bir kimse şöyle deyip acele etmedikçe duası kabul edilir. Ben dua ettim, dua ettim de duam kabul edilmedi ya da Rabbim duamı kabul etmedi diye böyle acele etmediği sürece dua kabul edilir. Vakitler gözetilmeli. Duanın makbul vakitleri. Mesela yağmur yağıyor tatlı tatlı. Rahmetin erken el açmalı. Namaz kılmış, namazın akabinde duaya varmalı. Kalbinde, gönlünde bir huzur var, bir sekinet var. Hemen o vakti değerlendirmeli. Cuma vakti, o vakti gözetmeli. Seher vakti, ve bil esharihum yestağfirun. Onlar seher vaktinde Allah'tan af dilerler, istiğfar ederler. Gecenin yarısı, Arafat meydanı, Beytullah, Rukn-i Yemani, Hacer-i Esved, tavaf alanı, Safa ile Merve, Zemzem içerken, ezan okunurken, ezan ile kâmet arası, yani rahmetin, bereketin, gök kubbenin bereketinin, arzın bereketinin açılmış olduğu bir takım vakitler var. Bir takım mekanlar var. Onları en güzel şekilde değerlendirmeli, onları en güzel şekilde takip etmeli. Dua ederken tabi zaman seçimi, mekan seçimi, sonra kişinin hali, kalbinde gönlünde bir huzur, gözünde bir gözyaşı veyahut da kul secdede o anda Rabbine en yakın olduğu an Allahümme inni es'elükel affe vel afiye vel muafâted daime fi dünya vel ahire. Allah'ım senden af, afiyet, dünya ve ahiret muafat istiyorum gibi Allah'ın en sevdiği dualar o şekilde dua edilmeli.
Helal rızık çok önemli. Helal lokma çok önemli. Bir adamı zikretti Peygamberimiz. Adamın hali böyle toz, toprak içerisinde uzun bir sefer çıkmış. Elini açar, Ya Rab, Ya Rab. Der ki Ya Rab, Ya Rab. Mat'amuhu haram. Yediği haram. Ve meşrabuhu haram, içtiği haram. Ve melbesuhu haram, giydiği haram. Giymiş olduğu giysisi haram. Ve guzziye bil haram. Hep haramla beslenmiş. Ve keyfe yüstecabu lehu. Bu kulun duası nasıl kabul edilir ki? Duanın kabulüne en büyük mani haram lokmadır, haramdır. Bu sebebe binaen mideye haram girdirmeme, haramla hiç iştigal olmama duanın isticap kabul şartlarındandır. Kardeşlerim, en hızlı kabul edilecek dua, gıyaben yapılan duadır. Bir kardeş bir kardeşe, Allah için kardeş tuttuğun bir kardeşe elini açacaksın namaz sonrasında. Elini açacaksın, Rabbinden isteyeceksin. Aslında en akıllı dua, gıyaben kardeşin kardeşe yaptığı duadır. Çünkü o anda sen elini kaldırıp da Ya Rab diye kardeşin için istediğin zaman, o zaman bir melek gelir. Der ki, veleke misluhu, aynısı sana da var demek. Aslında gıyaben kişinin kardeşine yaptığı dua, zımnen kendisi için yapılan duadır. Ve meleklerin amin dedirdiği, amin diye söylediği duanın ta kendisidir. Hani Hazreti Ömer Allah'ın Resulünden müsaade istedi. Ya Resulallah, ben umre yapmak istiyorum. Allah'ın Resulü buyur git ya Ömer. Kardeşini de duada unutma. Emin. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir peygamber ümmetinden bir kimseye diyor ki bu kardeşini de duanda unutma. Biz de kardeşlerimizi unutmayalım. Hiç görmediğimiz, bilmediğimiz ama dünyanın dört bir tarafında inim inim inleyen Suriye'de, Filistin'de, Myanmar'da, Irak'ta, Eritre'de, Moro'da velhasıl dünyanın dört bir tarafında kardeşlerimizi duamızda unutmayalım. Tabii öncelikle fiili duada da unutmayalım. Yardımına koşalım, imdadına koşalım. En azından yapabileceğimiz ne varsa onu yapalım. Sonra da eller açalım. Kardeşlerimiz için, mazlum, mustazaf İslam coğrafyası için dua edelim.
Kıymetli kardeşlerim, dedik ya, duanın reddolunması diye bir şey yoktur. Yeter ki şartlara haiz bir dua olsun. Tabi bu arada anne baba duasını unutmamak lazım. Anne baba duası almak için çırpınmak lazım. Anne baba duası nesilleri ve toplumları mamur eder. Ne zaman ki bir toplum anne ve babasının duasından mahrum kaldı, o toplum bereketsiz, güdük bir toplum olmaya mahkumdur. Dedik ki dua kabul edilir. Ya doğrudan istemiş olduğu lafızlarla dua edilir veyahut da büyük bir sıkıntı gelecektir. O istediği lafızlarla kabul edilmez ama o gelecek bela, musibet, sıkıntının def edilmesiyle veyahut da mizana dua sevabı olarak konulur. Hatta denilir ki mizana konulan dua sevabı, özel olarak konulmuş dua sevabı o kadar büyüktür ki o gün o duanın o büyük sevabını görünce insanlar derdi ki ne olur keşke hep bu mizana konulmuş olsaydı dualarımız der. Biz yeter ki ona yönelelim. Onun vaadi var. O vaat etti. Kullar Ya Rab dediği zaman kabul edeceğine Hazreti Allah söz verdi. Dua bir sekinettir, bir itminandır, gönül huzurudur. Hakikaten hissederiz muhterem kardeşlerim. Dua ettiğimizde, elimiz açtığımızda, yalvarıp yakardığımızda, gözyaşı döktüğümüzde, Ya Rab diye ellerimizi açtığımızda, şöyle kısa bir dua edelim mesela. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, irhamna verham mevtana verham ümmete Muhammed. Ya Allah, Ya Kerim, Ya Ekremel Ekremin ve Ya Zel Celali vel İkram, ekrimna ve ekrim evladena ve ekrim ümmete Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ya Fettah, iftah lena ebvâbes semâvâti vel ardı bi bereketi bismillah ve bi azameti bismillah ve bi kerameti bismillahirrahmanirrahim. Ya Rab, ellerimizi açtık.
Boyunlarımızı büktük. Senin için duaya geldik. Ya Rab bizleri boş çevirme. Af, afiyet, sıhhat, selamet içerisinde hayırlısından bereketli uzun ömürler ver. Nefsimizi, neslimizi, ümmeti Muhammed'i rahmetinle muamele eyle. Nefsimize, neslimize ikram eyle. Mustazaf İslam coğrafyasına kurtuluş nasip eyle. Ya Rab senden cenneti getirecek ameller istiyoruz, lütfeyle. Cehennemden ve cehenneme götürecek amellerden sığınıyoruz, muhafaza eyle. Allah'ın Resulü Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam neler istemişse istiyoruz, lütfeyle. Nelerden sığınmışsa Ya Rab biz de sığınıyoruz, muhafaza eyle. İşte bu aciz günahkar kullarından duadır. İcabet ise sendendir. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.